Elindeki staff'la damage vurur böyle.
Ben ikiye koyacağım o staff'ı o zaman.
İstersen 3'e de koyabilirsin. 4'e de. 1'e de olabilir. Geç bakalım yap. Dur.
Aa, ekran şeyde kaldı.
Tamam ben alacağım ekranı.
Küçültmen lazım aynı zamanda. Aa, küçüldü.
Hah. Hı. Geç.
Ekran ekran.
Gel yenge vursun bana diyor. Bak şimdi. Heh. Bak şimdi arenaya gidelim gel.
Bunu takmama gerek var mı? Al sen tak bunu ya.
Yok yok tak sen onu.
Sen anlatıyorsun ya, senin sesin gitsin.
Heh. Şimdi arena burası. Tut mouse'u. Tıkladığın yere gider bu. Taşlara falan takılır ama dikkat et öyle gitmez. Biraz kenara geç.
Tıklıyorum şuraya.
Oraya tıkla. İçeri gir. Heh. Basıp tuttuğun zaman da gidebilirsin istediğin yere. Oraya değil.
Buradan mı devam edeceğim?
Dur burada. Dur burada. Geri doğru gel. Bak şimdi. Ekranı da böyle çevir. Heh. Şimdi Z'ye bas. R'ye bas. 2RR, 2RR, 2RR.
Bu ne? Kim bu?
Tamam işte combo bu. O arkadaş geldi o. Bak. Kestin.
<laughs>
Şimdi gelecek o gene.
Yavrum. Farmı nasıl yapıyorduk?
Yaratıkları öldürüyorsun, içinden çıkanları alıyorsun.
Tamam, şu an bununla farm yapamıyor muyuz?
Yapamayız bunda farm.
Ha.
Bak şimdi Z'ye bas.
Ha, şeyde
ZR yap. ZR. 2RR.
bu kadar mı?
Bu kadar. Ama seri seri bir onun bir döngüsü var. Heh. 2RR, 2RR. Ekrana bak. Oraya bakma.
Aa, benim ellerim uyuşur bununla böyle.
Çift sağ tuşa çift yap. Çift tıkla. Sağ tuşa, sağ tuşa, sağ tuş. Sağ, o solunu sağını bilmezsen be.
<laughs> Niye tıkladık buna şimdi?
Vur. O HP potu. Z'ye bas. Z'ye bas ilk önce. Ondan sonra 2RR.
Ha, önce şey yapmam lazım.
Sen bas. 2RR yap sürekli.
Sen ne yapıyorsun?
Ben sana HP pot basıyorum buradan. Baban da mı kombocuydu? Adamı yaptın lahana gibi.
Ya adam bir şey yapmıyordu, ondan öyle oldu.
Bre bir de karşılık da beklersin.
<laughs> Bu kim? Chatten mi?
Alamın oğlu Hasan. Kim ne bileyim ben kim. Cam potu, cam potu bu. Bu da kuvvet potu.
Can potu.
Heh. Bak vur. Vur.
O da vuruyor.
Yavaş vur biraz be ya. Yavaş bas. Emanet mandaya vuru gibi vurma tuşlara.
<laughs> Nasıl basıyorum?
Heh.
Benim ellerim çalışık değil ki buna.
Ben sempatik yenge chatten der bak.
<laughs>
ZR yap. ZR yap. 2RR. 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 Aferin be. Yürü be koçum, döktün ortalığı.
Nasıl efekt yapıyor? Şuna gideyim mi?
Nereye gidersin?
Nereye gidiyorsun? Dönsene.
İşte sen nereye istersen oraya gider o.
Şuna mı gidiyorsun?
Bre, kendi kendine çözdü. Baksana sen.
Tamam, Z'ye basıyorsun. Z yapıyorsun. 2 R R yapıyorsun. 3'e bas da birazcık.
Tamam, ben sana buradan yandan şey yapayım. Vallahi iyi de combo yapıyorsun ha, helal olsun. Parmaklar şakır şakır. Ha tamam. Andan. Buraya bakarak pot basman lazım. Mavi çok azaldığı zaman 4'e, kırmızı azaldığı zaman 3'e basacaksın. Kırmızı azalıyor. Gelecek adam seni.
Kaça basacağım?
3'e bas. Canın sıkılırsa 5'e de bas.
<laughs>
<laughs> Benden iyi oynuyor vallahi der. Tamam yeter şimdilik. Bu kadar ders yeter.
Tamam, bir şey anlamadım ama.
Evet bu mage. Teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. <laughs> Vallahi bak. Handan yengeni çözerse bu işi yandık.
Bir aya farm başladı.
Bir aya farma başlarım. Daha Nova'ya atma öğretecektik diyor. Aa, bir... Teşekkürler kardeşim.
Teşekkür ederim.
Kemal abi gel bana vur göster yenge diyor. Hani kim o? Ha tamam şey yaptık be. Bak şimdi bazen şöyle yapıyorsun. 2 RR yapıyorsun ya, bir de V'ye basıyorsun.
Neye niye basıyorsun?
V o combo için. Kombonu hızlandırman için. Bak şimdi. Bu kuklalarda hep çalışman lazım. El alışkanlığı olsun diye. Şimdi combo çeşitleri var mesela. S combo. S'ye basarak geri çıkarak combo. V combo. Ya da sadece V'ye basılı tutup böyle de basabilirsin. 2 2. Bak şu döngüyü yakalaman lazım sadece. Sen ki yakalarsın, o zeki insansın. Yaparsın yani. Ya gelir elde etmekten ziyade biz burada keyif alalım be kardeşim.
İşte o yüzden başka bir bilgisayar.
Dolandırıcılara dikkat et.
FTJR ne?
FT onlar etkinlik. Forgotten Temple. Bir de Juliet Mountain diye bir etkinlik var. Orada sana taşlar çıkıyor. Ekiple beraber giriyorsun. Kazansan iyi taşlar. Kazanamadığın zaman da gene taş veriyor. Onları satıp kendine masrafını çıkartabiliyorsun. Etkinlik oyun içinde para kazanmak için.
Hmm. Yenge elindekilerini
Ha, iki tane yapalım mı diyen olacak işte falan, onlara hiç trade dedikleri şey var mesela. Trade dedikleri şu mesela. Sağ tuş yaparlar mesela. Şunu yaparlar bak.
ne yapacaklar?
Trade atarlar mesela. Açarsın yenge elinden iki tane, elindekinden iki tane yapalım derler böyle. Bir şey koyarlar. Sen de der staff'ı koy. O zarara getirirler seni yani. Kandırırlar, anladın mı? Böyle basarsın. Gider itemin karşıya. Çalarlar yani, anladın mı?
Hmm.
Onları ben öğreteceğim sana.
Anladım.